Evet, senin gibi çevrede ekici var mı peki?
Bu bizim on dokuz Mayıs bölgesinde yok.
Çok güzel. Burada teksin.
Zaten e, ilçe tarım ilana çıktığı zaman kimsenin almadığı bir ürün, bize gelen bir ürün yani.
Doğru ya. Doğru, haklısın. Doğru.
Şimdi şu alan mesela sekiz yüz metrekarelik bir alanda iki yüz yirmi adet fidanımız var.
Hı hı.
Yani şu andaki bugünkü şartlarda biz iki yüz T L'ye satıyoruz.
Hı hı. Yani sen piyasanın altında satıyorsun bunu.
Yani satmaya çalışıyoruz.
Tutunsun diye.
Ulaşsın diyoruz millete.
Hı hı.
Yani neticede bir meyve. Ha, üretimi uğraşları içerisinde e, emeğinin karşılığı mıdır?
Kıyaslayınca diyorsun.
Doğrudur ama e, bunu ulaştıralım ki yani çok böyle uğraş isteyen bir meyve de değil.
Evet. Hı
E, yani biz burada damlama sistemiyle e, su ihtiyacını karşılıyoruz.
hı. Arkadaşlar bugün Aronya bahçesi olan İsmail abinin yerindeyiz. Abi çok güzel bir ortam yapmışsın. Köpeğin ondan sonra.
Aronya suyumuz, aronyamız.
Evet, bu, bu arada bu bitkiyi ilk defa bugün burada tattım abi. İlk başta zihnimde biraz kodlanması biraz vakit aldı ama ikinci, üçüncü tatmalarımda e, çok key- keyif aldım.
Evet.
Çok güzelmiş. E, abi bunun hikayesi nedir? Veya bunun hikayesinden önce senin hikayene geçelim mi? Bu nasıl oldu bunun serüveni? Sen bununla nasıl tanıştın? Biraz bize bahsedebilir misin bundan abi?
Öncelikle bölgemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, Aronya'ya biz iki bin on, iki bin yirmi, yirmi bir yılında tanıştık. E, Tarım İlçe Müdürlüğü'nün destek olarak verdiği Aronya'ya kimse talip olmayınca biz de getirin dikelim dedik. O şekilde Aronya'ya da başlamış olduk.
Yani böyle bir şeye kimse talip olmadı.
Evet, yani ilan yapıldığı dönemde kimse talip olmadı.
Kimse talep etmedi.
Daha sonra işte talipler olmuş ama ondan sonraki süreçte de vermediler. Ee, süreçte bundan sonraki şeyde bilgi akışı oluyor. Yani soranlarla alakalı olan boyutta bizden bilgi desteği istiyorlar.
Hı hı.
Biz de bunun pazar konusuyla alakalı bilgi verdiğimiz zaman biraz çekimser kalabiliyorlar üretmekle alakalı.
Evet. Yani burada pazar derken e, bunun bir pazar sorunu olduğundan mı bahsediyorsun? Veya insanlar bunu tanımadığı için almakta biraz problem yaşa- yaşanıyor.
Evet, ülkemiz için yeni bir ürün sayılır. Yani beş on yıllık bir mevzusu olan e, ürün.
Evet. Hı hı.
En çok yaygın olduğu yer Bursa, Mudanya, o bölgelerde e, daha geniş arazilerde dikimleri, ekimleri yapılmış.
Hı hı.
E, ama satışla alakalı olan boyutta günlük sofra tüketimi lezzeti olmadığı için bu anlamda satış sıkıntısı olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Yani bir karpuzu yersiniz, ertesi gün bir daha canınız çeker ama günlük sofra tüketiminde aronya yediğiniz zaman e, ertesi gün bir daha canınız çekmeyebilir.
Hı hı. Hı.
Bunu daha çok sağlık problemi olan insanlar bağışıklığını güçlendirmek için kullanıyorlar. Hasta olduktan sonraki süreçte kıymetli olan bir ürün aslında.
Yani kuru üzüm gibi
O da e,
maalesef.
Üretimin karşılığı olan satışı karşılanmadığı için e, çoğu üreticinin elinde kalabiliyor.
Evet. Yani <laughs> insanlar son e, durakta artık buna tanışmaya tanışmak durumunda kalıyor. Kanser oluyor.
Evet.
Birisi diyor ki aronya tüketsen falan. E, kulaktan duyma bir bilgiyle geliyor. Aronya'ya sarılmaya çalışıyor diyorsun sağlık durumlarından dolayı.
Yani biraz da benim dikim sebebim de bende de prostat kanseri olduğu için e, Aronya'nın o değerlerine baktığımız zaman faydası olduğunu düşündüğümüzden dolayı ben de yatkınlık gösterdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani çok ticari amaçla yaptığımız bir şey değil de kendi ihtiyacımızı bu anlamda hem karşılarız mantığıyla buraya diktiğimiz bir ürün.
Evet. Hı hı. Peki hastalığın baskılanmasında veya ortadan yani yok olmasına sebep oldu mu bu bitki? Nasıl oldu? Değerlerine baktırdın mı abi?
Bu aslında koruyucu olan bir bitki.
Hı hı.
Yani e, sağlıklı insanın tükettiği zaman bu tip hastalıklara e, olmama şeyini biraz daha azaltıyor.
Anladım.
Hastalık olduktan sonraki süreçte yoğun kullanımlarda e, işte tedavi desteği olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Bugün zaten satış e, alan kişiler genelde kanser olan insanlar bunları öncelikle yoğun miktarda alarak yıl boyu kullanarak tercih ettikleri bir ürün.
Hı hı.
Bununla alakalı şeylerimiz var.
Çok güzel.
Ee, çevremizde olan insanlar var. Yani e, aldığı zaman yirmi kilo alıp derin dondurucuya koyup parça parça yıl boyu tüketerek, tabii diğer tedavileri de alarak bugün bu hastalıkları azaltmış veya yok etmiş olan insanlar var.
Ne güzel.
Tanıdıklarım var yani.
Çok güzel. Yani gönül ister ki insanlar arkadaşlar bunu hastalanmadan da günlük hayatında yesin. Hani karpuz gibi dediğin gibi tüketilmese de elma gibi, karpuz gibi. Arada üç beş tane ağzına atsın.
Yani günlük tüketim zaten yirmi yirmi beş adet gibi, o kadar fazla olan bir ürün değil. Yani bir avuç e, tüketildiği zaman bu şeyi karşılamış oluyor.
Evet. Evet.
Yani birçok bunda diğer sayılan vitamin, mineraller de var. E, antioksidan değeri en yüksek meyve, antosiyanin değeri olan bağışıklığı zaten güçlendirdiği zaman vücudu zaten koruma altına almış oluyor.
Hı hı. Tabii kesinlikle. Şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. İsmail abiler şunun dip kısmına kadar özünü çıkarıyor ve üzerine su ekleme yaparak bayağı bir güzel bir içerik çıkmış. Abi ben meyvesinden daha çok sevdim içeriğini. Acayip muazzamdı. Böyle bir şeyi yani yaklaştırabiliyorum zihnimde ama böyle bir şey içmediğimden eminim yani onu söyleyebilirim. Acayip güzel bir e, meşrubat çıkmış meydana abi.
Evet. Şimdi zaten normalde meyvede e, Brix değeri yirmi dört civarında olduğu zaman zaten hasat edilir. Brix değeri dediğim şeker oranı, meyvenin şeker oranı.
Hı. Hı hı.
Onunla alakalı olan yirmi dört geldiği zaman yani yeme olayı biraz daha lezzet alarak yenilen bir ürün olmuş oluyor.
Hı hı.
Onun öncesinde hasat edildiği zaman daha çok Brix olduğundan dolayı yani meyveden tiksinti bile getirtirebilir. O boyutta yani.
Tabii bazı meyveler var. Tıkamaz ama bazıları biraz daha usandırabiliyor insanı.
Evet. Şimdi e, bu sene de iklim şartları sıcak gittiği için bir on on beş günlük önce hasat etme durumu oldu.
Hı hı.
Normalde biz buna Eylül on beşinde bu değerlere, Brix değerlerine geliyordu. Bu sene bir on beş gün önceye geldi. Şu anda e, hasat edilip tüketim aşamasında en lezzetli olduğu dönem.
Çok güzel.
Bunu kurutulduğu zaman şeker oranı biraz daha yükseliyor. Daha lezzetli oluyor. Yaşa göre yeme şeyi biraz daha iştahlı yenilebiliyor.
Çok güzel. Evet.
Kuru üzüm mantığı gibi.
Yani biz hasadı için en güzel zamanda mı geldik abi şimdi?
Evet, şu anda e, en güzel zaman ve meyvenin de en verimli, lezzetli olduğu dönem.
Çok güzel. Çok güzel. Hani aslında beni tıkamadı. Bayağı da yedim. Çok da güzel. Ee, ama şu meyve suyundan çok e, çok etkilendim. Bu meyve suyu oluyorsa başka özlere de dönüşebilir diye düşünüyorum. Yani bir de ülkemizde biliyorsun abi palm yağı, yani tatlı atıştırmalıklarda palm yağı oluyor. Fruktoz, glikoz oranları çok yüksek oluyor.
Ya,
Çok güzel bir artı alternatif olamaz mı bu?
yani mümkün, çünkü zaten Türkiye'deki gıda kodeksinde yani uzun e, korumalı şeylerde hepsinde katkılar var zaten.
Evet. Evet.
E, şimdi biz bunu uzun süreli korumaya alsak buna, yani biz bilmiyoruz ama ne katılacağını, e, buna katkı yapılıyor doğalda.
Hı hı. Evet. Tabii gıda mühendisi, kimyageri bir şekilde bir şeyler yapıyorlar, evet.
Ama evet. E, şimdi bunun şeker, kendi şeker ilavesi de yok, bir şey de yok. Ama bunu daha tatlandırmak isteyen kişiler
Bir dakika, buna suyuna şeker, düz su koydunuz.
şeker katılmadı. Kendi şeyi, meyvenin kendi suyu.
Gerçi doğru. Şeker atsanız da aynen.
Zaten hani şeker hastaları da kullanılabilir dediğinin meyve oranı şeker oranı düşük olduğundan dolayıdır.
Evet, yani şöyle bayağı bir fabrikasyondan <laughs> geçmiş gibi. Hani şöyle bir şey var.
Evet.
Bir şeyin kompostunu susunu falan yaparsın. Meyve suyu içmişlik hissini tam vermez. Ama bu o hissi veriyor.
Mesela soğuk sıkımda daha meyvenin bu öz tadı daha yoğundur.
Hı hı.
Biz onu da denedik.
Hı hı.
Ama o biraz süreçte makineleşme istediği için e, biz bunu mesela e, blenderdan geçtik, süzdük.
Hı hı. Hı hı.
E, biraz sulandırdık.
Hı hı.
Bir altmış yetmiş derece pastörizasyon yaptık. O şekilde kullandık.
Çok güzel.
Yani soğuk sıkım da yapılabilir günlük tüketim için.
Çok güzel.
Evde meyve sıkacağı varsa e, yapılabilir aynı şekilde.
Hı hı.
E, suyu tabii ki meyve oranına göre daha lezzetli ve şey geliyor insana, cazip geliyor.
Evet. Tabii. Arkadaşlar yeme içme insanın huyunu bile gerçekten değiştiriyor diye söyleniyor. Bu, ben buna şahsen inanıyorum. Çünkü yediğimizden içtiğimizden meydana geliyoruz.
E, gerçekten de daha çok yayılabilir. Daha çok e, yani sofralara, dolaplara girebilir bu ürün. Gerçekten de müthiş. Yani biz mesela meyve suyu sektöründe belki ham madde problemi yaşıyoruz veya çürük ham maddeler giriyor. Yani buna benzer durumlar oluyor. Çok güzel alternatif bir şey olur. Belki ilaç sanayi içinde kullanılır.
Evet.
Yani e,
Ham madde olarak kullanılabilir antioksidan.
e, tabii çeşitlendirdikçe pazar sorunu yaşamazsın zannediyorum. Hani pazar derken çarşı pazarını kastetmiyorum sadece. Peki çarşı pazarına girdi mi bu ürün? Nasıl girdi? Sen kimlere tedarik ediyorsun? Nasıl oluyor bu süreçler abi?
Yani bu normalde e, bir manav ürünü veya şey olarak e, satılabilirliği az olduğu için çok alıp satmayı tercih ettikleri bir ürün değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, gelişen zaman içerisinde ihtiyaç talep sorulduğu zaman belki süreçte bu işleme, e, alışverişe daha ulaşılabilir hale gelecek.
Tabii. Hı hı.
E, şu anda e, işte biz sosyal medyadan işte aronyamız yetişti, hasat zamanı başladı deyip ilanlar yaparak çevremizdeki insanlar bu anlamda e, talep yapıyorlar.
Tabii.
Şimdi iki yüz senelik de mevzusu olduğu için bölgemizde de biraz bilinirliğinden dolayı e, talepler direkt satışıyla alakalı, direkt satışla alakalı, taleple alakalı.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Evet, sevgili diyetisyenler, sizi biraz bu konuda eleştirmek istiyorum. Çünkü e, <clears throat> avokado, ananas, yani buna benzer türevi ülkemizde çok fazla olmayan, ya piyasayı besleyici bilecek kapasitede olmayan meyveleri çok güzel özendiriyorsunuz. Tabii ben e, beslenmeyle alakalı bir uzman bir kişi olarak değil, ben magazinsel açıdan bakıyorum. Bir vatandaş, bir yiyici olarak değerlendiriyorum bunu.
Ben bile duymadım diyeceksiniz yani.
Evet, yani şimdi memleketimizde yetişiyor. Şu yetişen şey özendirilse hem çiftçimiz pazar problemi yaşamasa hem de aynı zamanda e, gerçekten adam on beş bin kilometre ötedeki yani bir ülkedeki bir meyveye özeniyor.
yirmi yedi.
Yani insan ulaşamadığını daha çok seviyor ya.
Diyeceğim.
O yani o misal, yani şu çok güzel bir nimetmiş. Elim falan <laughs> biraz karadut gibi biraz kirlendi, kırmızı falan oldu ama meyve gerçekten çok güzel.
Evet.
Bazılarını bayar belki ama beni açıkçası baymadı. Ama şu içeceğine çok bayıldım. Yani ben bu konuda fabrikalara, üreticilere, girişimcilere bunun bu tür mamullere dönüştürülmesi, ilaç sanayindeki o bilir kişiler artık daha iyi bilirler. Bunların formülasyonu vesaire gibi şeyleri. Yani bu gıda takviyesi de olur eczanede satılan.
Evet.
Her, yani birçok şeye dönüşebilir. Yani keşfedilmemiş bir hazine duruyor. Yani birçok hazine olduğu gibi ben bu hazinelerinden bir tanesini daha göster gösteriyorum şu an elimde arkadaşlar size. Acayip güzelmiş abi. Yani bu konuda Kesinlikle bu ülkenin, yani bu ülkede bu ürünün tutunmasını, ihracatçı pozisyona geçelim. Bunu daha iyi, sağlıklı şartlarda nasıl koruruz, nasıl dönüştürürüz vesaire. İnşallah bu konuda güzel yol kat edelim yani.
Yani bunun biraz sanayileşmesi gerekiyor.
Evet.
Yani direkt tüketicilere ulaşılması için meyve suyu.
Evet.
Benim korkum şey, şimdi Türkiye gerçeğinde her şeyin aroması yapılıyor.
Aynen.
Rengi ve boyası yapılıyor.
Hı hı.
Ee, bunun da yarın e, aronya aromalı içecek diye karşımıza çıkma ihtimali muhtemel. E, çünkü sanayide, seri üretimde bu tip meyvelerin e, pazar payı açısından belki ekonomik olmayacak, fiyat rekabet açısından da o anlamda ona kayabiliyor. Bugün çok sektör öyle zaten. Dondurma sektörü de aynı.
Kesinlikle.
Şimdi dondurma sektöründe biz salep, şeker, e, süt kullanıyoruz. Şimdi meyveyi de kendisini kullandığımız zaman bu en doğal meyve oluyor.
Hı hı.
Ama bugün sanayi üretiminde, seri üretimde e, insanın tarçını bile, e, kakaonu bile aromasını yapıp renk olarak koyup ürettiği bir yerde biz sağlıklı bir beslenmeden bahsetme şansımız yok. Yani meyvenin kendisi olduğu zaman bu kıymeti olan bir durum olmuş oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki bu, e, yayın arkasında yani bahsetmiştim. Buna biraz değinebilir misin abi? Mesela Aronya'nın ithalatıyla alakalı talihsiz bir şeyden bahsetmiştin. Yani bunun menbaı olan yer Bursa civarı, doğru mu?
Yani şu an yoğun ekim olarak üretim kapasitesi en yüksek yer Bursa bölgesi.
Hı hı. Evet. Bu arada bahsetmediysek, unuttuysak şu anda da Samsun'dayız. on dokuz Mayıs ilçesindeyiz. Bu burada bu ürünü tutundurulmaya çalışılıyor, doğru mu abi?
Evet.
Evet. Senin gibi çevrede ekici var mı peki?
Bu bizim on dokuz Mayıs bölgesinde yok.
Çok güzel. Burada teksin.
Zaten e, ilçe tarım ilana çıktığı zaman kimsenin almadığı bir ürün bize gelen bir ürün yani.
Doğru ya. Doğru, haklısın. Doğru.
Evet.
Doğru. Çok talihsiz bir şey. Yani ilçe tarım, yani bu coğrafya ekilebilir değerde görmüş demek ki.
Evet.
Bunu buraya bir şekilde temin etmiş, getirmiş ve e, halktan buna te-, bir teveccüh yok. Bir katılım sağlamak istemiyor. Bu üzücü bir şey aslında.
Evet.
Çeşitlilik olsun, rekabet olacak ki tatlı olacak.
Şimdi şu alan mesela sekiz yüz metrekarelik bir alanda iki yüz yirmi adet fidanımız var.
Hı hı.
Yani şu andaki bugünkü şartlarda biz iki yüz T L'ye satıyoruz.
Hı hı.
Yani halka biraz daha ulaşılsın. Piyasada iki yüz elli diyen var, üç yüz diyen var.
Yani sen piyasanın altında satıyorsun bunu.
Yani satmaya çalışıyoruz.
Tutunsun diye.
Ulaşsın diyoruz millete.
Hı hı.
Yani neticede bir meyve.
Hı hı.
Bu meyvenin her ne kadar sağlıkla alakalı olan boyutunda kullanıldığı için kıymeti oradan geliyor.
Hı hı.
Biraz bana göre yüksek fiyatlar. Yani şey açısından iki yüz elli üç yüz rakamda.
Diğer meyvelerle kıyaslayınca diyorsun.
Ha, üretimi uğraşları içerisinde e, emeğinin karşılığı mıdır? Doğrudur ama e, bunu ulaştıralım ki önce tanıtılsın, kullanılsın, faydasını görsün insanlar.
Evet. Hı hı.
Ondan sonraki şeyde de ürünler daha rahat satılabilir boyuta gelsin.
Tabii. Bu yıl e, beşinci yıl mı abi?
Bu yıl ürün verme yaşı olarak üçüncü Yılı ama meyvenin kendisi üç yıldan sonra meyve verdiği için altı yaş gibi bir şey var.
Yıl? Hı hı. Anladım.
Durumu var.
Yani altı yıl önce dikimini yaptın bunun.
Fide geldiğinde iki yaş olduğu için biz dördüncü kendi yaşı var.
Ha, doğru, fidenin de kendi yaşı var tabii. Hı hı.
Şimdi bizim e, Türkiye gerçeğinde bunu Tarım İl Müdürlüğü, ilçeler teşvik veriyor.
Hı hı.
E, hatta Tarım Bakanlığı bunun fizibilite kitabını çıkartmış. Şu kadar yatırım yaparsan şu kadar para kazanırsın diye bir araştırma kitabı yayınlamış.
Hı hı.
Şimdi bana bunu veya başka yerdeki üreticilere teşvik olarak verdiler. Ama burada arka planda işleyen başka bir tezat uygulama var.
Hı hı.
Ee, geçen sene e, büyük marketlere, üç harfli marketler diyorlar genelde, o ismi kullanayım ben de.
Hı hı.
Ee, Sibirya veya Romanya'dan ithal etme izni verdiler ve oradaki ürünler buradaki marketlerde satıldı. Halbuki bugün bunu karşılayacak, dediğim Bursa bölgesinde daha fazlasını karşılayacak, talebi karşılayacak ürün potansiyeli var. Ama burada tercih edilmedi, dışarıdan alındı. Bunun arka plandaki şey nedir onu bilemiyoruz ama bu şeye mantığı ayrı.
Hı hı.
Bana teşvik verdiğim bir ürünün dışarıdan getirilmesi bana göre uygun değil.
Tabii ona göre kanun, kural, gümrük yapılacak gümrük çalışmaları vesaire. Yani bunu engelleyebilir tabii ki. Yani ithalat yasağı getirilebilir. Dönemsel olarak bile olabilir belki.
Evet.
Yani
Şimdi ben mesela e, bunu çoğaltmayı hiç düşünmedim.
hı hı.
Niye? Pazar sıkıntısından dolayı. Eğer ürettiğim ürünü satılabilirsem ondan sonraki aşamada.
Evet. Hı hı.
Ben üç senedir bunun e, yanlarından çıkan filizlerden ben çoğaltma ihtimalim olurdu.
Hı hı.
Yani bedelsiz olarak yine çoğaltabilirdim. Ama bu sıkıntıları gördüğümüz için e, geri durduk. Yani çoğaltmayı düşünmedik. Ne zaman? Yani ürün daha rahat satılabilir boyutuna, sanayi ürünü olarak kullanılıp işlenilir boyuta geldiği zaman o zaman talep olduğu doğrultuda biz bunu çoğaltabiliriz.
Hı hı.
Yani çok böyle uğraş isteyen bir meyve de değil. Ee, yani biz burada damlama sistemiyle e, su ihtiyacını karşılıyoruz.
Hı hı.
E, gayet de bölgemizde iklim şartlarında meyve güzel oluyor. Yani şey olarak diğer ürünlere baktığımız zaman evet bir yani ot, şimdi zaten bunu işleme de gerek yok.
Ya bakımı falan hasadı kolay. Hı hı.
Otu tırpanla atıp yani malçlama sistemi de yapmış oluyoruz aynı zamanda.
Çok güzel.
Yani ilk başlarda tabii bir iki sene fidenin gelişimi için doğal biz organik gübreler kullandık. Sıvı gübreler kullandık.
Çok güzel.
Ee, o kök yapısı oluştuktan sonra meyve ertesi sene zaten hemen ürün verdi.
Çok güzel. Öyle nazlı bir bitki de değil yani.
Değil değil. Dayanıklı bir bitki.
Çok güzel.
Biraz so- çok sıcak iklim bitkisi değil ama bizim Karadeniz bölgesinde gayet güzel.
Hı hı.
Meyve büyüklüğü de güzel oldu.
Yani bazı baktığım yerlerde meyve oranı şey büyüklüğü çok küçük.
Çok iyi.
Ama bizim burada yani
Ya bu rekoltesinde etkiliyor olumlu olarak.
evet.
Çok güzel.
Zaten her sene e, artan oranda şey ürün veriyor.
Hı hı.
Yani ilk başladığımda ben bir, bir kökte bir kiloydu.
Hı hı.
Geçen sene iki kiloydu. Bugün bu sene de dört kilo civarında.
Çok güzel. Çok güzel. Hala da gelişmekte olan bir şey.
Tabii bu şimdi bu da e, bizim Karadeniz bölgesinde fındık bilir. Tek köklü değil. Yanlardan filiz vererek o filizlerden her sene oranı artarak ışkın.
Evet. Böyle şeyde ışkın falan mı deniyor ona?
Evet.
Şey, şeyde e, fındıkta onun gibi yanlardan da vererek büyüyor.
Hı hı. Evet.
Çok güzel. Yani hani ve dala çıkmaya da gerek yok. Yerden topluyorsunuz.
Evet, bodur bir bitki.
Yani bodur bir bitki.
Hatta meyve ağırlığını dartamayarak yere değen bir bitki yani.
Evet. Peki abi pişmanlığın var mı yoksa mutlu musun bundan dolayı?
Yok, ben bunda kesinlikle pişmanlığım yok.
Hı hı. Bir pazar sıkıntısını çözsek bu olay çözülecek diyorsun yani.
Ee, bunu yani az olduğu için benim için sıkıntı yok. Ben daha çok üreten insanlar için bu endişeyi söylemiş oldum.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü ben buradaki ürünü satabiliyorum.
Hı hı.
Yaş olarak satıyoruz.
Hı hı.
Ee, diyelim ki hepsi yaş satılmadı.
Hı hı.
Bir kısmını kurutuyoruz.
Hı hı.
Yıl boyu kullanılma ihtimali oluyor.
Hı hı.
Bir kısmını da sirke yapıyoruz.
Ne güzel.
Yine ürünü biz ziyan etmiyoruz. Yani şey olarak değerlendiriyoruz.
Tabii gıdada çeşitlilik her zaman güzel olan bir şey olsa gerek abi.
Evet. Daha çok yani bunun ticari olarak çeşitlendirme açısından marmelatı yapılıyor. İşte dediğim gibi kısa süreliler için meyve suyu yapılabilir.
Hı hı.
Reçeli yapılabilir. Tabii reçel mantığında biraz şeker, e, marmelatta şeker oranı düşük olduğu için katılabilir.
Evet.
O biraz meyvenin şeyini bozabilir ama bu tüketici alışkanlığı artık.
Tabii.
Bizim zaten e, insanımız şeye alıştırıldığı için, şeker oranı yüksek olan tatlara alıştırıldığı için e, her şeyde onu arıyoruz biz.
Hı hı. Hı hı. Tabii damağımız ona yani yemekten sonra hemen şekerli bir şey arıyor insan yiyecek içecek.
Tabii mesela bunun örneğini vereyim. Ben ilk kendi salebi ürettiğimiz için aynı zamanda ilk dondurmamızı da yapalım dedik. Piyasada biliyorum kilogramda bir litre sütte iki yüz elli gram en düşük şekliyle şeker kullanıyor. Yani bir dondurmanın yüzde yirmi beşi şeker.
Çok ciddi bir oran.
Ben bu oran dedim bana göre yüksek, mantığıma göre.
Tabii tabii tabii.
Yani biz şeker tüketmeni bilen biz yüz elli gram kattık.
Tabii. Az katsan bu sefer tatlı olmayacak.
İlk kattığımız zaman da o zaman biraz yaz, şey dönemiydi. Ee, burada iftar vardı. İftarda biz ilk yaptığımız dondurmayı tattırmak için dağıttık.
Hı hı.
Ee, geri dönüşlerde bu dondurmanın kimse tadı yok, şeyi yok deme şey, şeyine başladılar.
Evet.
Ama dondurma tamamen doğal.
Ama şeker oranı azlığından dolayı alışılmış olan tat duygusunu onu lezzet olarak yansımadığı için onu dondurmayı kötüleyebildi yani.
Evet. Evet. Abi dışarıdan bir ses daha geldi. Kendi aralarında konuşurlarken duydum. Ben de sorayım. Bu bitki her yerde yetişiyor mu? Yetiştiği yerin karakteristiği nasıl olmalı abi?
Bu bitki bizim yani e, tam şeyinin he, soğuk iklim bitkisi.
Çok sıcağı sevmiyor dedim bir kere.
Mesela aslında e, Rusya bölgesinin bitkisi, işte Romanya, o tarafların Kuzey Amerika bitkisi.
Bu Abazya yerleri, Osetya falan. Hı hı. Hı hı.
E, yani öyle söylediler, sıcakta çok gelişimiyle alakalı olan sıkıntı olduğunu. Bizim Karadeniz'de ılıman olduğu için burada yetişti.
Yani Kırım'da da olur, burada da olur.
Tabii tabii.
Hmm. Yani burası hem soğuk kırıyor.
Yani şeyde mesela e, bu meyvenin don olayı olmuyor.
Hı hı.
E, Nisan'da çiçek açmaya başladığı için o don olaylarından sonra herhangi bir şey etkilenme boyutu da olmadığından dolayı gayet her sene ürün alma, artarak alma, azalarak değil artarak alma durumu var.
Hmm. Çok güzel. Ya sizin bölgenizin de bir şey olsa gerek abi. Ee, hı hı.
Ilıman bölge yapısı olduğu için yani kış şartlarını da yaşıyoruz burada.
Hı hı.
Çok eksilerde olmasa da o meyvenin de sağlıklı gelişimi için uygun ortam olmuş oldu.
Hı hı.
Yani meyve de kendisini zaten burada e, gösteriyor, ispat ediyor yani. Bu arada Karadeniz'de de yayılmaya başladı. İşte Trabzon bölgesinde belediyelerin ciddi anlamda katkı yaptığını biliyorum kooperatiflere, sanayileşme adına Akçaabat bölgesinde e, aronya üreticileri için e, böyle tesisler de kuruyorlar şu anda.
Çok güzel. Çok güzel. Hı hı. Çok güzel. Ya çok güzel. Hani yani pazar sorunu aşılmış olunur. Ülke e, bu bitkiye alışmaya başlar. Damaklarımız alışır. Çünkü bir e, yani bilinmeyen bir şey e, tanımak, onu kabul edebilmek de biraz mesele yani.
Zaman istiyor, evet.
Tabii bir insan bir ülkeye taşınıyor, uzak bir yere, yakın olmayan bir coğrafyaya. İlk onun yemeğinden şikayetçi oluyor. Bu da e, farklı bir şey yani.
Şimdi her şeyde biz tat, lezzet şey arıyoruz.
Tabii.
E, o duyguları bize ta, şey içerisinde alıştırdıkları için yapay tatlarla şeylerle her şeyde onu aramaya başladık artık.
Evet, evet. Tabii.
Doğal tatlar bizim için biraz itici geliyor.
Tabii ki kesinlikle, kesinlikle. Güzel olan, faydalı olan biraz acı geliyor insana.
Evet.
Kesinlikle. Peki yayını bitirelim mi abi? Son söylemek istediğin bir şeyler var mıdır?
Ben katkılarınız için teşekkür ederim. Ee, az da olsa pazar payı sıkıntısına çevresine satılabileceği için insanların e, bu bitkiyi en azından iki yüz adet gibi uygun yeri varsa ekmesini tavsiye ederiz.
Hı hı.
En azından çevresine satar.
Ha, denesin ilk başta, yavaş yavaş alıştıra alıştıra büyütsün diyorsun.
Yani evet. Aynen.
Evet arkadaşlar, biz bu ürünü sadece çok güzel bir olumlu yanından bakmayalım.
Olumsuz yönlerine de değinelim ki siz hayal kırıklığına uğramayal-, uğramayın diye bu konulara girmek istedim ve sana bu soruları sormak istedim. Abi samimi cevap verdiğin için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yani bu konuyla alakalı bize aronya yapmak isteyenleri Tarım İlçe Müdürlüğü yönlendiriyor.
Hı hı.
Yani pazar sorunu dikkate alarak yap diyoruz.
Evet.
Yani böyle on dönüm, yirmi dönüm olarak başlama.
Evet.
Azdan git.
Hem ürünü tanı, karakterini öğren yavaş yavaş zamanla.
Evet. Çünkü satamadığın zaman bunun hiçbir anlamı yok.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle. <sighs> Abi bitiriyorum o zaman.
Eyvallah.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Abi bizi konuk aldığın için çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Ee, çok güzel katkılarda bulundun. Ee, bütün bilgi birikimini bize burada aşıladın. Ee, nezaketle, bilgi birikiminle, her şeyinle bizi çok güzel karşıladın abi. Her şey için, yediğimiz içtiğimiz her şey için çok teşekkür ederiz. Ee, çok güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Ee, sizin de bunu göze al, önüne alarak e, hareket etmenizi e, diliyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir video ortaya çıkarmışızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.